Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri mübarek cuma gecemizi cemi cümlemiz hakkında da ümmeti Muhammed hakkında da hayırlara vesile kılsın inşallah. Daha evvelki sohbetlerde değindiğimiz üzere imanın, İslam'ın şartlarını, 32 farzı gücümüz yettiği kadar, imkan el verdiği kadar ifade etmeye çalışıyorduk. Tabi bunun yanında aktüel meselelerden, güncel meselelerden de karşımıza gelen hususları yine dilimiz döndüğünce, aklımız da kestiğince ifade etmeye çalışıyorduk. En son teyemmümde kalmıştık. Teyemmümün farzı ikiydi. Birisi niyet, diğeri de darptı. Niyet etmek, namaz mı kılacağız, Kabe'yi mi tavaf edeceğiz, Kur'an-ı Kerim mi okuyacağız, hangi ibadeti yapacaksak buna göre bir teyemmümün niyeti vardı. İkincisi ise darptı. Bu da temiz toprak veya toprak cinsinden bir maddeye ellerimizi önce vurarak evvela yüzümüzü, daha sonra da yine elleri vurarak kollarımızı meshetmemizden ibaretti. Bunlar teyemmümün iki tane farzıydı. Teyemmümü gerektiren haller vardı. Bunu da şöyle özetlemiştik. Suyun bulunmaması veya suyun yok hükmünde olması. Yani ya gerçekten olmaması ya da hükmen olmaması. Gerçekten olmaması için de sınır, kitaplarımızda Büyük İslam İlmihalinde geçen ibare 1 mil 4000 adım. 1 milin karşılığı yani 4000 adım. Bu da takriben 1,5 kilometre, 1600 metre gibi bir rakama, bir mesafeye tekamül ediyor. Bu mesafe çapında eğer su yok ise, suya ulaşamıyorsak doğrudan, su bizim için yok hükmündedir. Evimizdeyiz. Evimizin etrafında 2 kilometre çapında diyelim, 1600 metre çapında bir daire etrafında düşünecek olursak, suya ulaşamıyorsak bizim için bu su yok hükmündedir. Biz evimizde bir tuğlaya, toprak cinsine aynı şekilde teyemmüm alarak abdestimizi yerine getirmiş olur ve namazlarımızı eda edebiliriz. Suyun hükmen yok olması ne demekti? Suyun hükmen yok olması da bizim belki 50 metre çapımızda su var ama biz hapisteyiz, biz odaya kilitliyiz, o suya ulaşamıyoruz. Veya suyun başına gideceğiz, dağ başındayız. Suyun başında vahşi bir hayvan var, yırtıcı bir hayvan var veya düşman tehlikesi var. Zarar göreceğimizden kesin emin olduğumuz bir durum var. O zaman o su da karşımızda şarıl şarıl akan bir çeşme de olsa bizler için yok hükmündedir.
Teyemmümü yerine getirebilmek için bizler için teyemmümün mübah olabilmesinin şartı suyun ya olmaması ya da hükmen olması. Bunları Allah nasip ederse kitaplardan da okumadan bu konular hakkında konuşmamaya dikkat edelim. Bilgi ancak bu şekilde sağlamlaşır. İlim bu şekilde olur. Bizim vazifemiz buralardan hatırlatmak. Evet, böyle şeyler var demek ama buralardan dinleyerek, buralara talebe olarak doğrudan öğrenilmez. Kaldı ki bundan daha ihlaslı, daha samimi olan, ruberu olduğumuz, yüz yüze olduğumuz sohbetler bile böyledir. İnsan sohbetlerde bir şeyler duyar, bir şeyler kavramaya yaklaşır. Ama ilmini, irfanını sohbetlerle elde etmez. Açar kitaplardan okur, bir hocanın tedrisatından geçer, bir ilim meclisine ders görmek maksadıyla dahil olur ve nizami bir şekilde, düzenli bir şekilde dersler görmeye başlar. Bu teyemmümün bize hatırlattığı, bize çağrıştırdığı husus şudur. Namazı ne olursa olsun terk etmememiz, bırakmamamız lazım. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da ve dini mübin İslam'da hiçbir ameli namaz kadar ısrarla ve devamla emretmemiştir. Namaz Allah Celle Celaluhu için hiçbir ibadetle kıyas kabul etmez. İman var, imandan sonra gelen şey namaz. Zaten iman ayrı bir statüdedir. Namaz amelleri barındırdığı için ayrı bir statüdedir. Ama namazın yanında hac kıyas edilmez. Ömürde bir defa yapmak kişinin manevi hallerine yeterli. Allah Celle Celaluhu'nun reçetesinde böyle. Zekat senede bir defa zenginlerin yine vermesiyle kişinin manevi hallerini toparlama noktasında yeterli. Oruç yine senede bir ay farz olmak kaydıyla kişi bunu yaparsa manevi hallerinde, maneviyatında dini mübini İslam noktasında kafi geliyor. Ama namaz böyle değil. Namaz her gün, günde 5 defa farz. Her gün 5 defa farz. Bunlardan bir tanesini ihlal ettiği zaman diğer ibadetlerin ihlallerinden daha ağır cezaları var ve daha tehditvari hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler var. O sebeple teyemmüm aslında bize namazın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu, Allah katında değerinin kıymetinin ne kadar yüksek olduğunu gösteren bir ameldir, bir meseledir. Suyu da bulamadınız, suya da ulaşamadınız. Peki namaz kılınmayacak mı? Yine namaz var, teyemmüm geliyor. Teyemmüm diğer hiçbir ümmete verilmemiş bir kolaylık. Namazı bırakmayalım diye, namaza devam edelim diye, her durum ve her şartta bu namazı kenara koymayalım diye Allah Celle Celaluhu'ndan ümmeti Muhammed'e tanınmış bir imkan.
Hazreti Osman radıyallahu anh olması lazım. Şöyle buyuruyordu. Kişi hakkıyla namaz kılar ise, güzel bir şekilde namaz kılar ise bu namaza doyulmaz. Bu çünkü başka bir ibadet. Başka bir feyiz. Zaten mesele en büyük dert yandığımız nokta hepimizin, en başta bizler olmak üzere, en başta şahsım olmak üzere doğru düzgün namaz kılamamamız. Hakkıyla namaz kılamamak. Bunu yakaladığımız zaman Allah Celle Celaluhu'nun ısrarla bizden istediği ibadetin aslında bizler için ne kadar kıymetli, bizler için ne kadar huzur verici bir ibadet olduğunu anlayacağız. Bunu yakalamak mesele. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Mesnevi'de güzel bir misali var. Sakın ola derviş bahçelere girip de güllere kabahat bulmayasın. Bahçeye girdin ve güzel rayiha, güzel kokular, hoş bir hava sezemiyorsan kabahat sendedir, kabahat senin burnundadır. Sakın ola sakın namazlara devam edip de veyahut da ara ara namaz kılıp da namaza ve ibadetlere bahane bulmayalım. Muhakkak ki burası bahçedir, burası güzel kokar, burası güllerle doludur, burası muhteşem bir havaya sahiptir. Kabahati biz kendimize, kabahati manevi hallerimize, kalplerimize arayalım. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri anlattıklarımızla amel etmek nasip müyesser eylesin. Daha sık böyle dersler yapmak, böyle sohbetler yapmayı murad ediyoruz ama mescidimiz, derneğimiz faaliyete geçtiğinden beri ne yazık ki bahsettiğimiz gibi, vaat ettiğimiz gibi ekran karşısına geçemiyoruz. Pazar günü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatıyla alakalı dersimiz vardı. Salı günleri muktezayı hal, halin gerektirdiği, o günün, o zamanın şartlarında ne konuşuluyorsa, neden bahsediliyorsa biz de bildiğimiz kadarıyla onlara değiniyorduk. Çok şükür Allah'a bu sohbeti yapabildik. Haklarınızı helal edin. İnşallah tekrardan düzenimiz, sistemimiz yerleşirse bizler de buradan sizlere ulaşmayı niyet ediyoruz, murad ediyoruz. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri bu hayırlı niyetlerimizden inşallah devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Sizlerin de Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri hangi hayırlı muradı varsa nasibi müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.